Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Artık biliyorsunuz ki online sınavın sonuna yaklaştık. Yarın yirmi dokuz Mart, yarın gece yirmi üç, yirmi üç elli dokuzda online sınav sona erecek. Bir sonraki sınavımız online olur mu olmaz mı? Tarih öne çekilir mi çekilmez mi? Bununla ilgili paylaşımlar devam edecek, araştırmalar devam edeceğim sizler için. Ve sizlerden isteğim şu arkadaşlar. Şimdiye kadar girdiğiniz dersler nasıl geçti? Yani tahmininiz kaç kredi alırsınız? Güzel geçti, kötü geçti, şu kadar kredi alırım diye yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar bugünkü videonun konusu önemli bir konu. Çünkü bununla ilgili çok fazla sıkıntı yaşayan var. Konumuz yan sekme açanlar. Yan sekme nedir? Sınav esnasında başka bir internet kullanıcısı, başka bir internet sayfası açarak yan sekme açmış olursunuz. Ve bu şekilde sistem size uyarı verir. yirmi saniye, yirmi beş saniye içerisinde sınav ekranına dönmezseniz sınavınız iptal edilecek diye. Ve şöyle bir yorum alıyorum arkadaşlar, eğer ki sizler yan sekme açtıysanız, sınav uyarısı aldıysanız, sınavınız iptal edildiyse artık geri dönüş olmaz, bu sınava giremezsiniz. Yani o ders iptal olmuş olur. Ama sizler herhangi bir sekme açmadığınız halde böyle bir uyarı aldıysanız veya sınavdan atıldıysanız tekrar girmeye çalışabilirsiniz. Yarına kadar girme hakkınız var. Tekrar sınava başlat, sınava başla gibi tuşlar orada olacak. Dokunmatik dokunma orada olacak. O şekilde girebilirsiniz. Hala giremiyorsanız ve herhangi bir hata yaptığınızı düşünmüyorsanız sizler yirmi dokuz Mart'tan sonra, yani yarından sonra itiraz edebilirsiniz. İtiraz videomuz da var. Kanala gidip itiraz videomuzu bulabilirsiniz. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.